Hazır mısın arkadaşım?
Atla.
Binerim ama arkadan sarılma.
Sıkı sarıl.
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir tüy düşer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden.
Nazlı.
Haydi.
Nazlı. Ya bağırarak şarkı söylemezsen sevineceğim ya. Kulak bu da.
Ya çok pardon, biz birbirimizi duyuyorduk değil mi?
Fazlasıyla.
Niye? Sesim çok mu kötü arkadaşım?
Ya kötü değil ama berbat.
Ya?
Ya bir şey soracağım. Bu arkadaşım muhabbeti ne sürekli bir arkadaşım arkadaşım?
Sen kendin dedin. Hem biz seninle nasıl arkadaşız? Yani benim için kavgaya falan girer misin?
Yani umarım girmem.
Ya! Aa!
Anne Nazlı ablam Urla'ya gitti.
Urla'ya mı?
Babamın izini sürmeye.
Ya Peri ne Urla'sı ne babası? Ah ya ben anladım onun bir şey çevirdiğini zaten. Sana güvendim ben Peri.
Ya özür dilerim anneciğim.
Niye bana orada söylemiyorsun Peri?
Ya söyleyemezdim anneciğim. İçin rahat edecekse tek değil.
Kimle gitti?
Savaş abiyle birlikte gittiler.
Savaş mı?
Peri, Savaş nereye gitti?
Of. Of Nazlı, of.
Aslı sen ne biçim davranıyorsun ya? Çocuğun yaşındaki kızcağız. Ya herkese yetişmeye çalışıyor işte. 2 dakika beklesen ölmezsin. Bir de seninle mi uğraşsın?
Yok yok, benim için problem yok.
Benim için var.
Benim için de problem var. Gel bakalım ne yapacaksın acaba?
Bak bayansın, elimde kalırsın. Aklını alırım senin.
Gel benimkini al.
Oha! Savaş!
İhsan abi.
Savaş.
Nazlı koş.
Savaş kaç!
Niye bulaşıyorsun ki adamlara?
Arkamda dağ gibi arkadaşım var dedim.
Ha, iyi yaptın. Atla hadi başımın belası atla.
Savaş geliyorlar.
Allah kahretsin! Koş çabuk ol!
Ya daha hızlı git, daha hızlı git. Ya yetişecek manyaklar ya.
Sus Nazlı, dikkatimi dağıtıyorsun.
Bizi durduracaksınız diye adamları kaçırdınız. Biz ne yaptık ki? Sabahtan beri bizi kovalayan onlar. Ama merak etmenize gerek yok. Ben plakasını aldım.
Hanımefendi, derdinizi trafik polisine anlatırsınız.
Siz kimsiniz ki? Özel tim falan mı?
Sorun nedir acaba?
Bizimle beraber emniyete kadar gelmeniz gerekiyor. Buyurun lütfen.
Biz ne yaptık ki? Fidyeci miyiz, namussuz muyuz? Niye geliyoruz?
Karakolda öğrenirseniz buyurun.
Bir geçelim bakalım neymiş ne değilmiş.
Ahmet çok sağ ol.
Ne demek? Hiçbir önemi yok.
Nazlı, bir daha sakın böyle bir şey yapma.
Rana Hanım isterseniz kızımla önce ben bir konuşayım.
Anne, onun bir suçu yok.
Savaş neden böyle bir şey yaptın? Ya başınıza bir şey gelseydi?
Endişelenecek bir şey yok ki. Olmuş bitmiş bir olay. Bir daha da olmayacak.
Hem ne yapacaktık ki? Bir gün sonra geri dönecektik.
Güneş Hanım, madem kızınızla konuşacaksınız, lütfen bir an önce konuşun. Yoksa ben konuşup kalbini kıracağım Nazlı'nın.
Sen benim kalbimi nasıl kırabilirsin ki?
Nazlı tamam cevap verme.
Nazlı cevap verme. Nazlı konuşma. Nazlı bir açıklama yap. Nazlı açıklamanı beğenmedim. Bir daha açıklama yap. Ya da Nazlı sen en iyisi özür dile. Ya da sen bana bir liste yap anneciğim. Bana saat saat ne yapacağımı bildir. Ben de ona göre davranayım.
Ya Nazlı tamam cevap verme dedim.
Listenin en başına Savaş'tan uzak durmayı eklersen iyi edersin küçük hanım.
Savaş benim arkadaşım.
Hayır değil.
Savaş benim arkadaşım.
Nazlı!
Sen de peşinden koş istersen.
Anne, bak Nazlı benim arkadaşım.
Hayır değil Savaş. Hadi gel konuşalım.
Yalnız kalmak istiyorum.